İtibarıyla. İzninizle meclisi açıyorum. Mazeretli meclis üyelerimiz var. Onları bir okuyalım kimler.
Hüseyin Cem Köylü, Rıza Karakaya, Halime Kaya Öztok.
Mazeretli oylarınıza sunuyorum kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Geçen toplantı tutanaklarında maddi bir hata tespit eden arkadaşımız var mı?
Başkanım, Nadir Bey de bulunmuyor mecliste ama.
Tamam, onu da oylayalım. Nadir Ataman'ın mazeretini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Maddi hata tespit eden var mı? Tutanaklara geçmesi açısından evet, herhangi bir maddi hata yok. Bir önergemiz var, onu okuyalım.
Bir önceki dönemde kurulan Şeffaflık Komisyonu'nun belediyemizin çalışmalarının süzgeçten geçirildiği ve bu çalışmaların kamuoyuna paylaşılmasının şeffaf ve hesap verilebilirlik ilkesi açısından faydalı olacağı düşüncesinde olduğumuzdan Şeffaflık Komisyonu'nun tekrardan kurulmasını rica ederiz. AK Parti Grubu Meclis Üyeleri.
Önergenin gündeme alınmasını oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun gündeme geçelim. İki tane daha talep var galiba. Evet. Özür dilerim. Önerge değil de talep. Buyurun.
Turgut Reis Atatürk Meydanı'ndaki yıkılan ve yeniden yapılan belediye dükkanları hangi amaçla kullanılacaktır? Kiraya verilecekse hangi şartlar ve kriterlerde verilecektir? AK Parti Grubu Meclis Üyeleri.
İsimler de var herhalde.
Nevzat Kanber, Mustafa Uslu, Ayşen Kılıç Bozan, Cahit Eles, SH Ergene.
Şöyle yapalım isterseniz. Emlak İstimlak Müdürlüğümüz size bu konuyla alakalı olarak yazılı bir cevap versin. Oradan da bilgi alabilirsiniz. Uygun mudur? Tamam, teşekkür ederim. Buyurun.
Bodrum Belediyesi'nin işletmekte olduğu limanlarda atık su alımı yapılmamaktadır. Bundan dolayı birçok tekne işletmecisi mağdur olmaktadır. Büyük şehrin işletmekte olduğu limanda atık alım ücreti 321 TL iken Bodrum Belediyesi'nin işletmekte olduğu limanlarda atık alımı yapılmadığından dolayı atık gemisi haftada bir gelmekte ve 1000 TL ücret almaktadır. Belediyemizin bağlama ücreti olmasına rağmen atık alım hizmeti vermemektedir. İvedilikle atık alımının yapılmasını vatandaşlarımız beklemektedir. AK Parti grubu meclis üyeleri Nevzat Kanber, Mustafa Uslu, Ayşen Kılıç Bozan, Cahit Eles, Seha Ergene.
Bu talebinizi de değerlendirmeye alıyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Birinci madde buyurun.
İlçemiz Kumbahçe Mahallesi, İçmeler mevkiinde 177 ada 17 parselin kıyı kenar çizgisinin deniz tarafında kalan bir kısım alana yönelik olarak tekne imal ve çekek yeri amaçlı 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planı teklifine ilişkin alınan komisyon raporunun görüşülmesi.
Komisyon Başkan Yardımcısı buyurun.
Komisyon görüşü, ilçemiz Kumbahçe Mahallesi, İçmeler Mevki, 177 ada, 17 parselin kıyı kenar çizgisinin deniz tarafında kalan bir kısım alana yönelik hazırlanan tekne imal ve çekek yeri amaçlı 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planı teklifinin incelenmesi için ek süre istenmesi komisyonumuzca oy birliğiyle uygun bulunmuştur. Belediye meclisimizin takdirlerine saygıyla sunulur.
Evet, komisyonumuz ek süre talep ediyor. Söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Yok. Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 2 buyurun.
İlçemizin genelinde başta karavanlar olmak üzere umuma açık alanlara yapılan park ve konaklamalar neticesinde oluşan rahatsızlık, çevre kirliliği, kötü görünüm gibi olumsuzlukların giderilmesi, ayrıca umuma açık alanların kirletilmesi nedeni ile Bodrum Belediye Başkanlığı Zabıta Uygulama Yönetmeliği'nin 6. maddesine fıkra eklenmesi konusunun görüşülmesi.
Zabıta Müdürlüğümüzden var mı bu arkadaşımız burada?
Zabıta.
Saygıdeğer meclis, başkanlık makamına. İlçemiz genelinde başta karavanlar olmak üzere umumi açık alanlara yapılan park ve konaklamalar neticesinde oluşan rahatsızlık, çevre kirliliği, kötü görünüm gibi olumsuzlukların giderilmesi, ayrıca umumi açık alanların kirletilmesi nedeniyle Bodrum Belediye Başkanlığı Zabıta Uygulama Yönetmeliği'nin 6. maddesine belediyece belirlenen kamp alanları veya özel ticari kamp alanları dışında kalan kamu alanları, cadde, sokak, otopark alanları ve meydan gibi umuma ait alanlara karavan veya başka benzeri araç veya imalatlarla park etmek veya konaklamak yasaktır cümlesinin 68. fıkra olarak yol, kaldırım gibi umuma ait alanlar ile kamu veya özel mülkiyete ait taşınmazlarda kirliliğe sebebiyet vermek yasaktır cümlesinin ise 69. fıkra olarak eklenmesi hususunu emir ve müsaadelerinizi arz ederim.
Söz almak isteyen var mı? Maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Belediyemiz görev ve hizmetlerinin gerektirdiği giderlerin karşılanması amacıyla kamu veya özel bankalar ile finans kurumlarından iç borç kullanılması ve konuya ilişkin iş ve işlemlerle birlikte kredi kullanma tarihini tespit etmek, kredi geri ödeme süresini değiştirmek, yapılan borçlanmanın iptalini istemek, krediyle ilgili temlik ve teminat vermek, sözleşme ve evrakları imzalamak üzere Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci'ye yetki verilmesinin görüşülmesi.
Buyurun Ahmet Bey.
5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 68. maddesinde belediyelerde borçlanma ve kredi kullanımı ayrıntılı olarak açıklanmıştır. Kanun bu maddesinin A bendinde belediye görev ve hizmetlerinin gerektirdiği giderleri karşılamak amacıyla aşağıda belirtilen usul ve esaslara göre borçlanma yapabileceği, B bendinde belediye ve bağlı kuruluşları ile bunların sermayesinin %50'sinden fazlasına sahip oldukları şirketlerin faiz dahil iç ve dış borç stok tutarı en son kesinleşmiş bütçe gelirleri toplamının 213 sayılı Vergi Usul Kanunu'na göre belirlenecek yeniden değerleme oranıyla artırılan miktarını aşamayacağı, bu miktarın büyükşehir belediyeleri için 1,5 kat olarak uygulanacağı ve E bendinde belediye ve bağlı kuruluşları ile bunların sermayesinin %50'sinden fazlasına sahip oldukları şirketler en son kesinleşmiş bütçe gelirlerinin 213 sayılı Vergi Usul Kanunu'na göre belirlenecek yeniden değerleme oranıyla artırılan miktarın yılı içerisinde toplam %10'unu geçmeyen iç borçlanmayı belediye meclisinin kararı, %10'unu geçen iç borçlanma için ise meclis üye tam sayısının salt çoğunluğunun kararı ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın onayı ile yapılacağı hüküm altına alınmıştır. Belediyemiz görev ve hizmetlerinin gerektirdiği giderlerin karşılanması amacıyla yukarıdaki hükümlere bağlı kalınmak kaydıyla 184 milyon TL kamu ve özel bankalar ile finans kurumlarından iç borç kullanılması ve konuya ilişkin iş ve işlemlerle birlikte kredi kullanma tarihini tespit etmek, kredi geri ödeme süresini değiştirmek, yapılan borçlamanın iptalini istemek, krediyle ilgili temlik ve teminat vermek, sözleşme ve evrakları imzalamak üzere Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci'ye yetki verilmesi için evrakın belediye meclisine havalesini olurlarınızı arz ederim.
Söz almak isteyen var mı konuyla ilgili? Ayşe Hanım, buyurun.
Misafirler hoş geldiniz. Değerli arkadaşlarım hoş geldiniz başkanım. Biz bu maddeye hayır demek istiyoruz. Çünkü şöyle, belediyenin borçluluğunu bilmek istiyoruz. Gelir giderinden çok bilgimiz yok açıkçası. Yapılandırmaya tabii ki evet diyebiliriz. Ancak genel olarak biz bu maddeye hayır diyeceğiz. Çünkü borçlanmasını istemiyoruz belediyemizin. Bu anlamda bize bilgilendirme babında mesela Nisan ayı mizanını da paylaşabilirsiniz. Bu konuyu biz de farklı bir şekilde değerlendirmek isteriz. Ama prensip olarak hayır diyoruz.
Tamam, sizin takdiriniz. Plan Bütçe Komisyonu'nda da bir üyeniz mevcut biliyorsunuz. Oradan da zaten bilgilendirme alıyorsunuzdur. Şimdi burada bir prosedürü yerine getiriyoruz aslında. Yani yetkilendirme alıyoruz kanun gereği. Bu kredinin kullanacak mıyız?
Başkan, bir bilgilendirme yapın uygun görürseniz. Sayın Başkanım, değerli meclis, şimdi aslında bilgilendirmeyi geçen Mayıs ayı meclisinde yaptık. Kesin hesabı sizin onayınıza sunduk. Orada geçen yıl gerçekleşen gelir ve giderler ile borçlananların genel tutarını tüm kamuoyuna ve meclise sunduk. Şeffaflık gereğince belediyemizin web sitesinden son durumdaki borçlanmayı da bilançomuzu da oradan görebilirsiniz. Geçen yıl yaşanan çok acı deprem nedeniyle 6 Şubat 2023 yılında yaşanan deprem nedeniyle büyük bir ekonomik kriz yaşadık. Yine enflasyondaki artışlar, arkasından hükümetimizce çıkartılan 7440 sayılı yasa ile Akyarlar ve bölgesindeki yerlerin muafiyet süresinin uzatılması nedeniyle Bodrum Belediyesi'nin 300 milyondan fazla zararı oluştu. Bunu hükümet tarafından sübvanse edilmedi. Bizim gelir gider dengemizde buradan dolayı bir sıkıntı oluştu. Bunu da biz bir takım kredilerle örtbas etmeye çalıştık. Ancak bugünkü geldiğimiz noktada bugün itibariyle Bodrum Belediyesi'nin 1 milyar 100 milyon yapmış olduğu tahsilat vardır. Gider toplamı ise 1 milyar 315 milyondur. Yani gelirle gider oranı birbirini karşılama noktasına gelmiştir. Son günlerde yapılan belediye başkanımızın talimatlarıyla giderlerde bir kısılma, gelirlerde de artışlar söz konusu olmuştur. Yapılan bu yetki talebi bu yıl içerisinde, 2023 yıl içerisinde kesinlikle bir kredi kullanımı söz konusu olmayacaktır. Bu bankaların şu anda bize kredi çalışmaları için istedikleri bir belgedir. Bu yetkiyi bu nedenle bu meclise getirdik, arz ederim.
Teşekkür ederim Sayın Müdürüm. Maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Buyurun.
Bodrum Belediyesi'ne ait Bodrum Belediyesi Personel AŞ, Bodrum Belediyesi Kültür Sanat Eğitim Spor Sanayi ve Ticaret AŞ ve Bodrum Belediyesi Gıda Enerji Eğitim, Turizm Sanayi ve Ticaret AŞ'nin Genel Kurulunu toplamak, Yönetim Kurulu'na başkanlık etmek ve şirketin ticari faaliyetlerini sürdürebilmek için her türlü resmi kuruluşlar ile oda, vakıf ve derneklerde şirketi temsil etmek ve mevzuattan kaynaklanan işlemleri sonuçlandırmak için Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci'ye yetki verilmesinin görüşülmesi.
Bir hukuki prosedürü yerine getiriyoruz aslen. Söz almak isteyen var mı? Yok. Maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Belediyemizin iklim akıllı ve su tasarruflu, öncü tarımın kurak Akdeniz bölgelerinde su, enerji, gıda ekosistemleri bağlantısı üzerindeki etkisi başlıklı projesi kapsamında imzalanması gereken konsorsiyum anlaşması, taahhütname, anlaşma ve benzeri evrakları belediyemiz adına imzalamak üzere 05.01.2023 tarih ve 2023'e 17 sayılı meclis kararı ile yetki verilen Belediye Başkanı Ahmet Aras'ın görev süresi sona erdiğinden aynı konuda Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci'ye yetki verilmesinin görüşülmesi.
Evet, yine bir prosedürü yerine getiriyoruz. Söz almak isteyen var mı? Yok. Maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Bodrum Belediyesi olarak TÜBİTAK ve Gazi Üniversitesi ile ortak yürüttüğümüz 01.01.2024 tarihinde başlayan 3 yıl süreli Driving Urban Transition ortaklığı 223 No 22 numaralı ve 15 dakikalık şehirlere 15 milim geçişte sokaklar ve kentsel alan üzerindeki çalışmaları yönlendirmek başlıklı proje kapsamında bulunan konsorsiyum anlaşması, taahhütname, anlaşma ve benzeri ilgili tüm iş ve işlemler için belediyemiz adına Bodrum Belediyesi Başkanı Tamer Mandalinci'ye yetki verilmesinin görüşülmesi.
Söz almak isteyen var mı? Maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Mülkiyeti belediyemize ait ilçemiz Çarşı Mahallesi 776 ada 15 parselde kayıtlı 115,40 metrekare yüzölçümlü taşınmazın belediyenin asli görev ve hizmetlerinde kullanılmak üzere Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne tahsis talebinin 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18E ve 75D maddeleri gereğince görüşülmesi.
Selin Hanım buyurun.
Teşekkür ederim. Saygıdeğer meclis, mülkiyeti belediyemize ait Çarşı Mahallesi 776 ada 15 parselde kayıtlı taşınmaz. Bodrum Belediye Meclisi'nin 2.5.2019 tarih ve 76 sayılı kararıyla 5 yıl süreliğine Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne tahsis edilmiştir. Tahsis süresi 17 Haziran 2024 tarihinde sona erecek olup, Muğla Büyükşehir Belediyesi tarafından sürenin 5 yıl daha uzatılması talep edilmektedir. 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18E ve 75D maddeleri gereğince tahsis talebinin ve sürenin görüşülmesi hususunu belediye meclisimize arz ederim.
Şu an limanda Muttaş'ın kullandığı yer değil mi müdürüm orası?
Evet, evet başkanım.
Söz almak isteyen var mı konuyla ilgili?
Açık, açık galiba.
Evet.
Başkanım, ne amaçla kullanıldığını biz tam anlayamadık da ya da başka bir yer yok muydu? Neden burası? Yani büyük, evet.
Şöyle söyle, bir önceki mecliste beraber zaten karar vermiştik Muttaş'a vermeye. Şu an bizim yazı işlerinin bulunduğu bina Büyükşehir Belediye'mize ait. Bir sonraki mecliste de Büyükşehir Belediyesi orayı bize tahsis edecek. Yani böyle bir karşılıklı kullandırma durumu söz konusu aslen. Başka söz almak isteyen var mı?
Teşekkür ederiz.
O zaman taşınmazın 5 yıl süreyle tahsisini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, siz çekimser mi kaldınız? Sayabildik mi arkadaşlar? Kabul edenler? Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Mülkiyeti belediyemize ait ilçemiz Turgut Reis Mahallesi Gazi Mustafa Kemal Bulvarı, tapunun 250 ada 7 parselinde kayıtlı Şevket Sabancı Kültür Merkezi'nin zemin katında bulunan 181.022 metrekare yüz ölçümlü alanın engelli ailelerine kısa mola merkezi ve idari ofis olarak Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne tahsis talebi ve kullanım süresinin 5393 sayılı Belediye Kanun 18'e ve 75 D maddeleri gereğince görüşülmesi.
Buyurun Zerrin Hanım.
Teşekkür ederim. Muğla Büyükşehir Belediyesi Sağlık ve Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı tarafından mülkiyeti belediyemize ait Turgut Reis Mahallesi Şevket Sabancı Kültür Merkezi zemin katında bulunan 181,22 metrekarelik alanın idari ofis ve engelli ailelerine kısa mola merkezi olarak kullanılmak amacıyla 10 yıl süreyle bedelsiz olarak tahsisi talep edilmektedir. Talebe konu alanda ayrı bir bina girişi, engelli rampası ve tuvalette mevcut olup, mülkiyeti belediyemize ait Turgut Reis Şevket Sabancı Kültür Merkezi zemin katında bulunan 181,22 metrekarelik kısmın engelli ailelerine kısa mola merkezi ve idari ofis olarak kullanılmak üzere Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne tahsis edilmesi talebinin ve kullanım süresinin belirlenmesi hususunda belediye meclisine arz ederim.
Konuyla ilgili söz almak isteyen var mı? Biz tahsis süresini 5 yıl olarak değerlendirdik grup olarak.
Seçmenizdeki unsur nedir? Başka bir yer yok muydu? Biz bunu merak ettik.
Yok, özellikle müdürüm şimdi anlattı, engelli rampası olması, fiziki şartların uygun olması, birçok konu beraber değerlendirildi sanırım.
En uygun taşınmazımız oydu. O nedenle tercih edildi başkanım.
Tamam. Başka söz almak isteyen buyurun.
Sayın Başkanım, zaten Büyükşehir Belediye'miz içindeki bütün tefrişatı ve Büyükşehir Belediye'miz yapacak. Bodrum Belediye'miz herhangi bir bütçe şeyi harcamayacak buraya. 5 yıl kendi süremizde verdik zaten tahsisini. Meclis olarak zaten uygun buluyoruz CHP grubu olarak.
Evet. Büyükşehirimiz bu kısa mola merkezlerini birçok yerde hayata geçirdi. Gerçekten engelli ailelerini rahatlatan bir sistem. Çok önemli. Başka söz almak isteyen yoksa taşınmazın 5 yıl süreyle tahsisini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ek gündem maddemizi okuyalım.
5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 24. maddesine istinaden Şeffaflık Komisyonu kurulması, kurulan komisyonda bir yıl süre ile görev yapacak meclis üyelerinin belirlenmesinin görüşülmesi.
Şimdi biraz önce istişare ettik. Biz komisyon üyelerinin belirlenmesi konusunda hazırlıksızız. O yüzden bu meclis komisyonu kuralım. Bir sonraki mecliste üyeleri belirleyelim. Uygun mudur sizin için?
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Tamam.
Bu arada ben Bodrum Spor'la ilgili birazcık konuşma yapmak istiyorum müsaade ederseniz.
Tamam. Şey yapalım, bu maddeyi bir karara bağlayalım.
Daha sonra mı? Peki. Pardon.
Evet, Şeffaflık Komisyonu kurulması hususunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Üyelerini de bir sonraki meclis belirliyoruz. Ben o zaman gündem dışı söz alıyorsunuz ama nasıl yapalım? Kapatayım meclisi, öyle mi söz alırsınız?
Nasıl uygun görürseniz.
İsterseniz meclisi kapatalım. Hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki mecliste görüşmek üzere inşallah. Buyurun.
Bu sene Bodrum'umuz güzel spor konusunda özellikle Aysu Türkoğlu, Bodrum kızı olarak kendisiyle çok gurur duyduk. Bizi kadın olarak istikrarı, gücünü Türk kadını olarak bütün dünyaya gösterdi. Onunla çok gurur duyuyoruz. Ailesini ve kendisini gönülden tebrik ediyorum. Bodrum sporumuz amatör ligden yükselerek Süper Lig'e kadar ulaştı. Bu anlamda bizim çocuğumuz da olan, içlerinde Bodrum'un yerlisi de olan Cemal Dumanlı, diğer spor Celal Dumanlı, diğer arkadaşlarına, ekibine çok teşekkür ediyorum. Bugüne kadar amatör takımdan Süper Lig'e kadar yükselen Rıza Başkanımız 12 yıl gerek ailesel gerek işleriyle ilgili çok büyük özveriler yaparak Bodrum'umuza çok büyük katkılar sağladı bu anlamda. Kendisine saygı duyuyoruz, gönülden kutluyoruz. Sadece onu değil, bunları yaparken yönetim, sponsorlarımız, belediyemiz, ilgili unutmayayım diğer herkese çok teşekkür ediyorum. Bu anlamda yollar açık olsun diyorum.
Şampiyon oldular. Bodrum Kadın Basket Takımı özel bir şeydir, kurumdur ama spor kulübüdür ama onları da tebrik ediyoruz. Süper Lig
Herkese çok teşekkür ediyorum. Bu anlamda yollar açık olsun diyorum.
şampiyon oldular. Bodrum Kadın Basket Takımı özel bir şeydir, kurumdur ama spor kulübüdür ama onları da tebrik ediyoruz. Süper Lig.
Saygıdeğer meclis, kıymetli konuklar, hepiniz Haziran ayı olan meclis toplantımıza hoş geldiniz. Burada Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanım var, hoş geldiniz. Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanım burada, AK Parti İlçe Başkanım burada. Hepiniz hoş geldiniz. Sizler de hoş geldiniz. Kıyılar, evet, hepimizin anayasal hakkımız kullanmak. Sizler de hoş geldiniz.